Toplam 785 mil yaptık aşağı yukarı. Buradan Selanik'e giderken gezerek gidildi. Yarış yoktu. Ama Selanik'ten itibaren etap etap yarışarak Bodrum'a kadar geri geldik.
Nasıl bir duygu Selanik? Oradan Dolmabahçe.
Bizim için ayrıca bir önemi var. Benim ikiz çocuklarım var, 4 yaşındalar. Onlarla beraber Selanik'e gittik. Her şeyi böyle kitaptan okumakla olmuyor. Yaşamak başka bir şey. Bütün her şeyin başladığı noktadan tekrar Atatürk'ün evinden oradan Dolmabahçe'ye gidiyor olmak çok tabii duygulanlar yaşattı bizlere ve çocuklar için bunlar çok önemli. Bizim çocuklarımıza örnek olmamız lazım. Biz nasıl atamızın izinden gidiyorsak çocuklarımızı da o yolda gitmek için teşvik etmemiz lazım. Sadece kitaplardan okumakla, anlatmakla olmaz. Buraları gezmek, görmek, yaşamak ve hissetmek lazım. O yüzden Selanik çok güzeldi, çok önemliydi. Çok iyi bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Herkes için de çok keyifli geçti, çok şükür. İstanbul'dan buraya etaplar halinde yelken yarışı yaparak geldik. Filo kalabalık değildi aslında İstanbul'dan aşağı yukarı 15 tekne geldi. Ama yine de bir rekabet oluştu. Biz tabii denizdeyiz, denizciyiz, yelkenciyiz ama yarışmayı da seviyoruz bir yandan. İşin içerisine rekabet girince daha çok keyif alıyoruz, daha çok haz duyuyoruz. Böyle daha da hızlı gidiyoruz aslında gezmek yerine yarış olunca. Herkes limitlerini zorluyor, yapabildiğinin en iyisini yapmaya çalışıyor. Çok keyifli organizasyon oldu.
Bodrum Cup ne ifade ediyor siz denizciler için Bodrum'da?
Benim için Bodrum Cup şöyle ki Türkiye'nin geleneksel tarzda yapılmış tekneleri var. Bu tekneleri ön plana çıkartıyor Bodrum Cup. Yani bu Bodrumlu birkaç insanın bir araya gelip hadi bu işi yapalım deyip 35 yıldır yaptığı bir şey ve gerçekten çok iyi noktalara gelmiş durumda. Çok iyi sponsorlar var ve bu yarış her sene daha kalabalık hale gelmeye başladı. Her sene daha çok tekne katılıyor. Her sene daha çok insan duyuyor. Bizim Türkiye olarak bu yaptığımız geleneksel teknelerimizi arttırmamız lazım. Bunları yaymamız lazım, duyurmamız lazım. Bu şekilde bu organizasyon aynı zamanda Türkiye'ye de büyük bir üretime, sanayiye, yelkene, tekneye, denizciliğe, tersaneciliğe önemli büyük katkıları var.
Maximiles Black The Bodrum Cup'ın bu yıl 35. yılını yaşıyoruz ama 100. yılımızla çakışınca dedik ki her şeyin başlangıç noktası olan biz de Selanik'ten başlayalım ve 13 yatımızda Selanik'e gittik. Çok duygusal anlar yaşadık ve 20 gündür denizdeyiz. Oradan Çanakkale'ye geldik. Çanakkale'de yatan şehitlerimize teşekkürlerimizi ilettik ve Atatürk'ün gözünü açtığı evden, yani gözünü kapattığı Dolmabahçe'ye kadar seyrimizi yaptık ve Dolmabahçe'nin önünde de bütün teknelerimizin üstünde hem saygı duruşunda bulunduk hem de atamıza ve bütün silah arkadaşlarına teşekkür ettik. Çünkü bu cumhuriyet onların bize emaneti. İstanbul'un boğazında yelken açan guletlerimiz büyük bir şölenle, çok güzel görsellerle İstanbul'dan ayrıldı. Bodrum'a kadar yarışarak geldiler. Bugün de 35. Maximiles Black The Bodrum Cup yarışını başlatmış oluyoruz. 5 gün sürecek. Yaklaşık 150 civarında yatımız şu anda denizin üstünde. Çok güzel bir filo. Bodrum'a, Muğla'mıza ve ülkemizin bu güzelliklerini, denizin üstündeki bu güzelliklerini sergilemiş olacaklar. Yerli yabancı 1500'ün üstünde kişi var. Ve harika bir hava var. Gerçekten Türkiye'miz çok güzel, koylarımız çok güzel. Bodrum Cup'ta yine güzel, heyecanlı anlar bizi bekliyor.
Tezcan. Tezcan.
Hızır güzel gidiyor.
Hızır çok güzel gidiyor ya. Uğraşıyor. Evet, o daha çıktı mı acaba?
Değil ya. Derya
Daha yapmıştı ya. Tamam, çekim yapıyoruz abi.
Bu James Bond'da da oynadı bu tekne.
Çok güzel.
Bir alabilir miyiz biraz?
Nasıl?
Canlı.
Güzel falan çok güzel.